Doğru doğru biliyorum. Şöyle eski sanayi ve Karatay Sanayi biliyor. Ee, pandemi de araya girince bazı sorunlar oldu ama bu kadar büyük bir iş kota ee, şu andaki ışıkların olduğu yerde değil de adliyenin oradaki ışıklar değil, bir sonraki ışıkların olduğu yere memleketimiz.
Son, son soru arkadaşlar.
Dur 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 müdahale et. Tamam tamam vereceğim.
Bugün konuğumuz Büyükşehir Belediye Başkanımız Uğur İbrahim Altay. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Çekiyorum efendim. Teşekkür efendim.
Veli Ural kardeşimin şahsında burada emeği olan tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Ee, Selçuklu'da başladığımız bir yolculuğun böyle büyüyerek devam etmesinden büyük bir mutluluk duyuyorum. Şimdi yeni sanayinin içine biraz önce de baktık, içinde işte yüzme havuzları, spor salonları olan bir tesis yapsak arkadaşlarımız daha iyi kullansalar, merkezde bir şey yapabilir miyiz diye bir taraftan gayret ediyoruz. yirmi yıldır Cumhurbaşkanımız canla başla bu memleketi iyi bir yere götürmek için çaba sarf ediyor. Burada birçok işletmesi olan arkadaşlarımız var, bir yerde çalışanlar var. Hani her zaman, her dönemde her iş rast gidip yükselmiyor. Bazen inişler, bazen çıkışlar oluyor. İnsan hayatında da öyle. Her sene çok kazanamıyorsunuz. Her sene iyiye gitmiyor. Bazen bir aşağıya düşüyorsunuz, bazen bir yukarı çıkıyorsunuz ama totalde baktığınızda yirmi yılda Türkiye çok büyük mesafe kat etti. Yapmamız gereken daha çok iş var. Şehrimizle ilgili ciddi faaliyetleri yürütüyoruz. İşte eski sanayinin taşınmasıyla ilgili bir süreç var. Kentsel dönüşüm faaliyetleri yapıyoruz. Bir taraftan da pandemide vatandaşlarımız en az etkilensin diye rutinin dışında çok ciddi masraflar olmasına rağmen işlerimizi bir taraftan yürütüyoruz. Konya çok iyi bir yere doğru gidiyor. Altyapı eksiklerimizi tamamlıyoruz. Üst yapıyla ilgili işleri bir taraftan derleyip toparlıyoruz. Bir taraftan gençlikle ilgili çalışmalar yapıyoruz. İnşallah iki bin yirmi dörtte verdiğimiz sözlerin hepsini yerine getirmek için bir çaba içerisindeyiz.